iki bin yediden tekne işine başladık. Bir de ayrıyeten ortağım amcam oğlu Müzbah'la beraber. iki bin yedide bir tane tekne tamiratına gittik. Tamiratı yaparken teknenin altını değiştirecektik. Teknenin altını sez-, balık sezonu kapandığı zaman gittik. Tekneyi ka-, karaya çektik. Teknenin altını kesmeye başladık. Teknenin altını yaptık. Teknenin altını yaparken önce acemiydik. Kaynak falan yapmıyorduk. Tekneyi suyu da doldurduk. Suyu doldurduktan sonra kaçıran yerleri bir daha suyu boşalttık. Onları tekrar yaptık. Tekneyi öyle bir sağlam yaptık ki yani acemiliğimize rağmen çok sağlam bir tek-, tekneydi bugüne kadar. <clears throat> O günden sonra başladık tamirat, tamirat. En yeni tekneye iki bin on dokuzda başladık. iki bin on dokuzda bir tane tekne öz kendime yaptım. <clears throat> Tabii millet güvenmiyordu. Yani malzemeyi getirir ya haşat ederiz ya bozarız. Millet güvenmiyordu. Kendime bir tane yaptım. Yaptığım tekne de Allah'a şükürler çok güzel bir tekne çıktı. Çok dengeli, güzel, düzgün bir tekne çıktı. Ondan sonra başladı sıfır tekneleri yapmaya. O günden bugüne kadar onlarca tekne yaptığımız tekneler var. Allah'a şükür herhangi bir sıkıntı görmedi bugüne kadar. Bugünden sonra da inşallah görmeyiz. Bugüne kadar işler güzeldir. Lakin bu iki üç senedir piyasanın durumunu malum. Malzeme boyuna yükseliyor. Millet fazla yanaşmıyor. Gene şükürler olsun Allah'a uğraşıyoruz. Dışarı olsun, içeri olsun teknelerimizi yapmaya devam ediyoruz. Dışarıdan, yurt içinden Antep olsun, Urfa olsun, Siirt olsun dışarıdan geliyor. Bu Van Gölü'nde de çok talep geliyor. Yapıyoruz Allah'a şükürler olsun. on iki metre olduğu zaman bin iki yüz bin üç yüz civarları anahtar teslimi oluyor. Tabii on iki dışında olduğu projeye giriyor. Proje bu da daha farklı, daha iki üç katına çıkıyor. Malzeme kalınlığı, işçiliği olsun daha fazla oluyor.
Ez kurmamê xwe du hezar heftê heta niha vî îşê han dikin û miletê gemî çêdikin. Elhamdülillah nanê me derkevit. İşê me normal e çok şükür. Belê ber vî e, malzeme yüksek millet gelek yanaşmışê işi nabit. Ber vî qasê işê me işte normal duraklamış kiriye. Yani elhamdülillah baş e dîsa. Yani sıfırdan gemiyan çêdikin, tadilatan çêdikin, sürekli e, şul dikin.